Evet arkadaşlar, Netflix Cartoon Network'ü satın aldı. Biz çok mutluyuz. Sizin de çok mutlu olacağınızı düşündüğümüz bir haber. üç yüz milyon gibi bir fiyata anlaşma yaptılar. Netflix Cartoon Network'ü satın aldı arkadaşlar. Ee, kaynak var mı? <laughs> Yok arkadaşlar, ben primimi yapıp gidiyorum. Bay bay. Ya ben gerçekten sinirleniyorum. Ya isterse bu videoyu izledikten sonra bana primci desin. Hiç önemli değil. Çünkü gerçekten bu adamın yalan yanlış, insanları yanıltan spam videolarını görmeye dayanamıyorum. Ki bu sefer uzmanımız amacına da ulaşmış. Video konusu forumlara da düşmüş. Tebrik ederim uzman. Ama hani diyorum ya sana videonun altına bir kaynak bırak diye. İşte kaynak bırakırsan insanlar forumları da sormayacak ya da gelip bana da sormayacak. Ha tamam bak doğru habermiş deyip geçecekler bir kaynak bıraksan. Ama nerede? Ben sana anlatırken onları sen anca bana yoksun primci deyip geçersin. Olayın aslına gelmeden önce şuna da değinmeliyim. Eh, bu da artık hep kanala sataşmaya başladı diye düşünmenizi istemem. Evet sataşıyorum çünkü bu adamın videolarını ve şu kitlesini gördükçe benim video yapasım falan gelmiyor. Bu konuda bir video bile yapmamalıyım aslında. Bomboş bir video çünkü. Ama işte bu adamın arkasını mı temizleyeyim? Kendim yeni konsepte içerikler mi bulmaya çalışayım? Vallahi şaşırdım. En son dönüp dolaşıp yine Disney, Cartoon Network, haftaya konuşuruz H B O Max. Aynı konular. Ki konuşacağım, H B O Max'te soruluyor. Gelecek mi gelmeyecek mi ertelendi mi falan. Ondan da video yapacağım. Biliyorum asıl olayı öğrenmek için gelen arkadaşlarımız var. O yüzden hemen anlatayım. Şimdi bu çocuğun videosu muhtemelen şu videoya dayanarak ortaya çıktı. Ben de bu video üzerinden ve yine bu videonun açıklama kısmındaki o kaynağa da göz atarak olayı açıklayayım size. Buradaki Cartoon Network mevzusu şu. Cartoon Network'ün iki bin dört ve iki bin yedi yılları arasında C N City yani Cartoon Network City adında bir dönemi var. Bunun hakkında detay yemeyeceğim çünkü aradan on beş yıl geçmiş artık. Ama Cartoon Network için çok önemli bir dönem. Yani şu logonun olduğu dönem var ya Amerika için iki bin dört iki bin yedi yılları arası artık klasik çizgi filmler ve Cartoon Cartoons'un çizgi filmlerinin yerini orijinal Cartoon Network yapımları almaya başlıyor. Powerpuff Girls de bunların ilki. Daha detaylı bilgiler için yine açıklamaya bırakırım. Zaten fandom sayfasında var. İşte bu Cartoon Network City döneminde Cartoon Network'ün çalıştığı çok önemli bir stüdyo vardı. Animal Logic. Haberde şu: Netflix bu stüdyoyu aldı arkadaşlar. Animal Logic'i aldı. Bakın şu videonun başında diyor ki Netflix Cartoon Network City'nin animasyon stüdyosunu aldı. Peki bu arkadaş ne diyor? Netflix Cartoon Network'ü satın aldı. Ya arkadaş bu ne ya? Bu nasıl bir prim seviyesi abi? Ya bir de üç yüz milyon aldı falan diyor, bir şeyler sallıyor. İnanılmaz. İşte bu stüdyodan gelen Neşeli Ayaklar, Lego filmleri, Peter Rabbit gibi filmler var. Olay Netflix'in artık aile animasyonlarında Disney'i kafa tutabilmesi için hamleler olarak düşünün bunları. Umarız Klaus gibi iyi şeyler çıkar. Haber bundan ibaret yani. Kaynakta da işte stüdyonun filmlerinden, Netflix'in planlarından, önemli kişilerin stüdyoya övgülerinden bahsedilmiş. Yapılsın filmler, izleriz. Ya Deadline'ın haberinde bile Cartoon Network'ün adı geçmiyor ya. Bir de bizim adamın dediğine bakın. İsterseniz bunun videosunu, diğer videolarını, hatta komple bütün kanalı spam ve yanıltıcı içerikten şikayet edin. Ya ben rahatsız olduğum için öyle yaptım. Siz de artık rahatsız oluyorsanız yapın. Kimseyi zorlayamam. Yapabilirsiniz yani. Videoya da like atmayabilirsiniz. Çünkü doğru düzgün haber değeri olmayan bomboş bir içerik. Neyse, sonraki videolarda artık hevesim olursa Görüşmek üzere. Hoşçakalın.